Ekranların en uzun soluklu efsane dizisi Arka Sokaklar bu akşam yani 22 Aralık'ta 656. bölüm ile ekranlara geldi. Dizide ekip Ayberk'e yaptığı baskınlarda nihayet Ayberk ve çetesini ele geçirdi. Dizinin yeni komiseri Mehmet kendi başına hareket etmesi sonucu Rıza Baba'dan uyarı aldı ve Ramo'ya karşı ekiple beraber hareket etmeye başladı. Ramo'nun adamlarından Firari Şehmus takibi alındı ve ekip tarafından yakalandı. Şehmus Ramo'nun kanlı baskın hazırlığında olduğunu ve bir grup askeri şehit etmeye çalışacağını söyledi ama bu planı ekibe açıklamadı. Dizi Ramo'nun kanlı planı eyleme geçirmeye çalıştığı anda bitiyor ve 657. bölüm fragmanında bu kısım net olarak paylaşılmıyor. Yeni bölüm fragmanında dizi yine çok hareketli ve aksiyon dolu sahnelerle geçecek gibi duruyor. Ama dizinin hayranlarını üzen bir gelişme ise dizinin cuma akşamı yerine perşembe akşamı ekranlara gelecek olması. Gün değişimi yılbaşı haftası olduğu için bir kereye mahsus mu yoksa sürekli mi olacak bekleyip göreceğiz. Ama umarız ki dizi sonraki haftalarda en çok yakıştığı gün olan cuma gününde devam eder. Dizinin aksiyon dolu anlarından sonra ekip yılbaşı kutlamalarını da ihmal etmiyor ve sanatçı Kibariye'nin de katıldığı organizasyon yine yeni bölüm fragmanında karşımıza çıkıyor. Arka Sokaklar dizisine yeni yılda da bol reytingler ve hayranlarına iyi seyirler dileriz. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz.